<laughs> Hiç umutlu değilim açıkçası. Yani şu açıdan umutlu değilim. Çocuklarımızın geleceğini ben düşünemiyorum. Yani bir kere çocuklarımızın geleceği şu an milyarlarca dolar borç altında. Zaten her gün zam, her gün yani emekliye verilen maaşı düşünün. Bir veriyorlar, üç alıyorlar, beş alıyorlar. Nasıl umutlu olabilirsin ki? Yani insanlar nasıl geçinecek? Yani bir evde bir insanın geçinebilmesi için en az o aileden 2-3 kişinin çalışır vaziyette olması lazım ki geçinebilsin. O yüzden yani yarından umutlu değilim. 2020'de de inşallah <laughs> diyorum ama umutlu değilim açıkçası.
Ben de umutlu değilim. Açıkçası 2 tane çocuğum var. Çocuklarım adına bir kere. Mesela birisi üniversiteye hazırlanıyor, birisi ilkokulda ama onların iyi bir gelecek beklediğini düşünmüyorum maalesef.
Yeni yılın ne suçu var? Yeni yılı yeni yıl yapacak bizleriz. Bizler kendimizden umudumuz var mı da yeni yıldan olsun? Yani bugün nasıl hava bulutluysa 21'de de bulutlu olacak. Biz şurayı netleştirirsek dünyada eşi benzeri olmayan bir Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk. Bunun bile kıymetini bilmiyorsak biz kime daha ne söyleyeceğiz ya? Yani 2021'i, 22'yi, 23'ü yaratacak, yaşatacak bizleriz. Biz yan yana gelmiyorsak kimden ne bekleyeceğiz biz? Ahlakımız kalmadı. Eğitimimiz sıfır. Benim üniversite bitirmiş çocuklara bakıyorum. Liseden üniversiteye gittiği günden daha kötü haliyle mezun olmuş. Niye? Hamza Yerlikaya gibi sahte diplomayla çıkmışlardan farkı yok.
İnşallah 2020'yi aratmaz yani. İnşallah aratmaz yani. 2020'yi aratmaz. Daha iyi olur yani. Daha iyi olur. Daha iyi olur. Ha şu tek adam sisteminden kurtulmak lazım ya. O tek adam sisteminden gerçekten kurtulmak lazım. Bir de bu Suriyelileri falan göndermek lazım yani. Kendi ülkelerine yani. Kendi vatanlarına göndermek lazım. Ne yani şeyimize uyuyor, ne kültürümüze uyuyor, ne imajımıza uyuyor. Hiçbir şeyimize uymuyorlar yani. Onları gerçekten de vatanlarına göndermek lazım güzelce.
Hayır. Yani diyorum ya size biz bu süreci en az darbeyle atlatan insan 3 yıl zor atlatır. Bizim gibi alt tabaka dediğimiz insanlar, nasıl diyeyim size, ben diyorum ya mesela kendimden pay. Emekliyim ben, iyi kötü bir şeyim var. Emekli olmayan adam var. Çalışamıyor, evine ekmek götüremiyor. Kiraları birikmiş, faturalar birikmiş, bankaya borcu var. Her yerden ihbarnameler geliyor, haciz kararları geliyor. Bu adam 10 yılda kendine gelemez ya. Ne 2021 abi ya? Ne 2021? 2031 diyeceksin, geçeceksin.
Şu anda hiçbir şeyden umutlu değilim. Hiçbir şeyden umutlu değilim.
Ne 2020'den ne 2021'den hiç umutlu değilim. Ben şimdi oğlumu düşünüyorum. Ben bugün varsam yarın yokum. Oğlum ne olacak? Aha bu genç ne olacak? Bugün 50 yaşından sonra devlet işveren istese sigorta gösteriyor bunu. Ne olacak bu? Ya bunun çoluğu çocuğu ne olacak? Yani bu ülkede fakirin yarına umudu yok. Zengin zengin oluyor. Habire para götürüyorlar. Ama fakir fakirleşiyor.
Ama cennet gibi bir ülkemiz var aslında. Çok güzel yaşamamız gerekiyordu.
He. Yaşam standardı yok. 5 kilo yağ olmuş 80 milyon lira. 80 milyon, 40 milyondan 80 milyona çıktı. Sabahleyin gittim BİM'e sordum 80 milyon. Bir ekmek 2 lira. Sayın Cumhurbaşkanım bunu duyuyor mu? Öyle çıkıp televizyona hak, hukuk, adalet, iman, Kur'an'dan bahsediyorsun.
2020 neydi ki 2021 güzel geçsin yani. Benim için bütün yıllar kötü geçti. 2020'de iyi geçecek mi bilmiyorum.
Yani dileğimiz o yönde. 2021'in iyi geçmesi yönünde. İnşallah da iyi geçer. Yani 2020'den kötü olmayacağı kesin. Daha iyisi olması dileğiyle.
Şimdi 2020 çok çok kötü geçti. Korona, yani sıkıntılar, yani bizim için hiç iyi bir yıl olmadı. İnşallah bundan sonra 2021 bize hayırlı gelir. Şu korona illetinden de kurtuluruz. Bu sıkıntılar da gider. Yani Allah'tan inşallah 2021'de güzel günler bizi beklesin inşallah.
Umutluyum inşallah yavrum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bu hastalığı atlatırız inşallah. Kıyametin sonu diyorlar. Evlat anasından kaçacak, anası evladından kaçacak bir duruma geldik. Yani birbirimizi göremiyoruz, torunlara yaklaşamıyoruz, evlatlara yaklaşamıyoruz. İnşallah atlatırız, hayırlı olur.